Endometriozis farkındalık ayındayız. Bu yüzden bunu özellikle belirtmek istiyoruz. Endometriozis östrojen bağımlı bir hastalık. Aslında rahim duvarında endometrium dokusu bulunuyor. Bu endometrium dokusunun rahim duvarından başka yerlerde olması durumu endometriozis hastalığını bize düşündürüyor. Ne oluyor peki bu endometriozis durumunda? O endometriotik odaklardan her ay adet döneminde bir enflamasyon oluşuyor. Ve bu enflamasyona bağlı salınan sitokinler sonucunda da hastamızda şiddetli ağrılar oluyor. Siklik ağrılardan bahsediyor hastamız bize. Bir süre sonra bu siklik ağrılar bu sefer non-siklik ağrılara da dönüşebiliyor. Nasıl oluyor? Hastamız kronik pelvik ağrıdan yakınıyor. Hastamız geldiğinde bize baktığımız işte tam idrar tahlilinde, ultrasonografik muayenesinde, simir bulgularında herhangi bir sıkıntı yok. Ancak özellikle adet dönemlerinde artan ağrıdan bahsediyor. Evet, östrojen bağımlı bir hastalık olduğu için, herkesin östrojen düzeyi farklı olduğu için tedavi seçenekleri konusunda da her hastanın farklı cevabı oluyor tedaviye. Tedavi aslında uzun soluklu, hani kısa ağrı kesiciler, işte analjezik tedaviyle bazen cevap alınabilirken bazen uzun soluklu tedaviler gündeme gelebiliyor bazı komplike hastalarda. Cerrahi bir seçenek fakat cerrahiden sonra endometrioziste nüks ihtimali olduğu için hastaların %20-40'ında tekrar nüksetme oranı da yüksek bir oranda oluyor. Endometrioz gerçekten kişinin güncel hayatını etkileyen, hayat konforunu azaltan bir hastalık. Sizlerin de mutlaka jinekolojik muayene ile birlikte endometriozis farkındalığıyla tarafımıza başvurmanızı bekliyoruz.